Buyurun beyefendi, size nasıl yardımcı olabilirim?
He yok, ben bakıyorum, sağ olun.
Efendim, muhteşem bir zevk. O var ya, sanki sizin için özel üretilmiş.
Hüseyin bak bu renk de güzelmiş.
Aa evet.
Hanımefendi, harikulade bir renk seçimi. Beyefendi, aynısından bende de var. O moda fuar en iyi ürün seçildi. İşte sizi anlatan renk. En harika tasarım. Tam sizlik. Brad Pitt gelse vermem.
Bu?
Üzerinizde harika duracak.
Yakaladım seni. Etek oğlum bu.
Hüseyin. Tamam.
Ne var kızım? Adam tuttuğumu satmanın peşinde ya.
Tamam hadi sen de beğen artık o zaman bir tanesini. Bak akşam saniyeler gelecek daha. Hazırlık yapmadım ben.
Tamam tamam, bunu alalım. Hem iki kışta yeter bu bana. Bunu alıyorum.
Efendim, yemin ediyorum
Ya tamam arkadaşım, alıyorum artık, tamam.
Efendim %40 sezon indirimi, %20 kart indirimi, %10 raftan indirimi, %10 montun kendi kendine indirimi, %4 indirimin indirimi.
Bedavaya geldi ya bu mont.
599 TL.
Kaç paraydı ya bu mont?
Ya Hüseyin tamam cimrilik yapma. Hem iki kış giyeceksin, içine de sindi. Al işte.
Şu an bayağı içime sindirdiler. Neyse ver hadi ver.
İyi günlerde kullanın efendim.
Ya arkadaşım harika bir mont aldım.
Harika.
Farkındayım. İyi günlerde kullanacağım. Teşekkürler. Ya yeter. Bu paket bana biraz ufak geldi. Az dur bakayım şuna. Yeter. Bu atlet. Mont yerine resmen atlet vermişler.
Neyse iyi oldu fark ettiğin. Hadi gel hemen değiştirelim.
Buyurun beyefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yok, sen bana hiçbir şey olma. Daha bir ürünü doğru veremiyorsun ya.
Gerçekten muhteşem bir seçim. İnanın ben de aynı...
Ya arkadaşım, Türkiye nüfusunun yarısında var bundan. Adam bana iç atlet övüyor ya.
Atlet mi? Ne atleti?
Aha bu atlet işte.
Ne yaptınız efendim? O bir mont.
Mont mu?
Evet efendim. Bu sene en çok sattığımız sezonun en iddialı montu. Kapış kapış gidiyor. Yok satıyoruz.
Beyefendi, sen burada Perşembe pazarında 10 tanesi 5 liraya satılan atlete mont mu diyorsun? Hüseyin, kapalı alanda kalmaktan kayış kopmuş bunda. Balatadan koku geliyor.
Oğlum şuna bir bak. Bu bildiğin dedemin içliğinin içine giydiği atlet işte.
Beyefendi, siz iyi değilsiniz herhalde. Oturun ben size bir su falan getireyim. Hanımefendi, beyefendinin ilaçları falan varsa verin siz de.
Bana bak güzel kardeşim. Git bana müdürünü çağır. Git yoksa çıngar çıkaracağım.
Ne oluyor burada Fikri Bey? Ne oluyor? Neden bizim mağazamızda bir müşteri bağırıyor?
Efendim, beyefendi bir mont beğenmiş de...
Kes! Müşteri her zaman haklıdır. Sen susacaksın, o söyleyecek. Ve müşteri nasıl istiyorsa öyle olacak. Buyurun beyefendi, ben sizi dinliyorum.
Hele şükür ya, adam gibi biri geldi.
Estağfurullah efendim, o sizin adamınız. Buyurun.
Şimdi müdür bey, ben az önce 599 TL karşılığında bu gördüğünüz montu almışım. Bakın atlet aldım demiyorum. Montu aldım.
Bu montu.
Ya bizimle böyle dalga geçiyorlar işte.
Tövbe tövbe, olacak iş değil.
Şimdi konuş hadi he? Şimdi konuş. Deminden beri ifenim ifenim diye konuşuyordun.
Tamam Hüseyin, bak müdür bey kızdı zaten, halleder o.
Fikri sen kör müsün? Bu insanlarla dalga mı geçiyorsun? Bu mu bizim marka kalitemiz ha?
Ya kızın müdür bey, kızın.
Bu leke ne ha? Bu leke ne? Koskoca sezonun en iyi ürünü dediğimiz montu bu lekeyle mi verecektik müşterilerimize?
Leke mi? Ne oluyor ya?
Efendim sizden çok özür diliyoruz. Montu hemen kur temizlemeye yolluyorum. Elimizde kalan son mont bu.
Ya arkadaşım siz ikili gıcık seti misiniz? Adam hala mont diyor ya. Kardeşim, beyniniz gözünüze mi küstü sizin? Bu bir atlet. Bildiğin fanile atlet.
Nasıl olur efendim? Ünlü modacı Alberto İbrahim'in yeni sezonda özel tasarladığı kışlık montumuz bu.
Allah Allah. Hüseyin modaymış bak.
Yeter, kaptırma kendini bunlara. Oyuna gelme. Şükrü dedemin atleti bu ya. Eğer bu atlete mont diyorlarsa dedemin donuna ne diyecekler çok merak ediyorum. Dur sen.
Peki bu ne bir güzel kardeşim?
O bir çorap.
Güzel. Peki bu ne?
O bir kravat.
Çok güzel. Peki bu ne?
O bir kazak.
Ya bu?
O bir mont.
Ya sabır, deliye çattık ya. Arkadaşım bak bu montla zarar veririm sana.
Ay işte siz de söylediniz. Bu bir mont.
Ya yanlışlıkla söyledim ben ya. Hasretme beni.
Efendim, Alberto İbrahim bu montu sadece bizim markamız için üretti. Bu montun kumaşları Hindistan'dan, dikiş iplikleri Pakistan'dan, etiketleri İtalya'dan.
Enayisi de Türkiye'den değil mi? Alberto İbrahim kim ya? Öyle modacı ismi mi olur?
Biri beni mi çağırıyor?
İnanamıyorum. Alberto İbrahim.
Alberto hoş geldiniz. Şu anda mağazamızda olduğunuza inanamıyorum. Son tasarımınız kapış kapış gitti. Son montu da bu şanslı beyefendi aldı.
Sormayın çocuklar. İtalya karıştı. Paris'te modacılar...
<laughs> Alp'cim, sen İtalyan bir modacısın galiba, ünlü bir modacı. Şimdi burada bir şey dönüyor belli ki. Senin daha inandırıcı olman lazım. Yani gerçekten İtalyan bir modacı gibi. Hatta biraz konuşmanı da bozabilirsin belki. Tamam. Tamam, hadi bakalım gelişinden alalım.
Alberto İbrahim kimmiş? Öyle modacı ismi mi olur?
Biri beni mi çağırıyor?
İnanamıyorum Alberto İbrahim.
Alberto hoş geldiniz. Şu anda mağazamızda olduğunuza inanamıyorum. Son tasarımınız kapış kapış gitti. Son montu da bu şanslı beyefendi aldı.
Sormayın çocuklar. Sormayın çocuklar. Sormayın çocuklar. Sormayın çocuklar. İtalya karıştı. Paris'te modacılar moda dükkanlarına kepenk indiriyor.
Ya siz hangi meradan kaçtınız? Kardeşim şuna mod deyip beni çıldırtmayın.
Hüseyin, acaba farklı bir açıdan mı bakmak lazım? Baksana İtalya karışmış.
Hanım, senin kafan karıştı. Ya acaba ben mi algılayamıyorum? Bir kişi daha şu pazar malı atlete mod derse hepinizi polise şikayet ederim.
Pardon, pardon. Ne diyor? Atlet mi?
Evet, hem de pazar malı.
Bana istediğinizi söylüyor. Beceriksiz diyor. İşe yaramaz diyor. Ama monta atlet demiyor. Ben çok üzülüyorum.
Yeter bu adama ne oluyor e?
Ya ağlattın koskoca Alberto Bey Hüseyin. Ayıp ama.
Ya kızım yeme bunları, bunlar düzenbaz. Böyle modacı mı olur ya? Şunun tipiye bak. Sirkten kaçmış palyaço gibi ya.
Ne oluyor burada?
Mustafa Bey firmanın sahibi.
Heh, firmanın sahibi geldi. Anlatın bakayım derdinizi, anlatın. Hepinizi işten attırayım da görün siz müşteriyle dalga geçmek neymiş.
Tamam beyefendi, bir sakin olun. Buyurun, sizi dinliyorum.
Mustafa Bey, bakın. Bu elimde görmüş olduğunuz şey şu fırfırlı arkadaş tarafından üretilmiş de dünyayı sallamış da bu da son kalanmış da.
Yazıklar olsun. Tamam efendim, siz rahat olun, sizlik bir durum yok. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ha? Dalga mı geçiyorsunuz siz insanlarla?
Bak, bak nasıl kaldı far görmüş tavşan gibi. Bu adam sert, bir tek o anlar onların dilinden.
Ben size demedim mi o son kalan montu kimseye vermeyin? Ben ona Obama'ya söz verdim demedim mi?
Obama mı?
Hüseyin, montu alıp kaçalım.
Beyefendi, çok özür diliyoruz sizden. Bir yanlışlık olmuş. Biz size paranızı geri iade edelim, siz de montu bize geri verin.
He, şimdi montu verin diyorsunuz.
Hüseyin saçmalama, montu verecek değilsin herhalde.
Saçmalama kızım. Bulmuşum böyle montu, bırakır mıyım hiç?
Allah'ım, her yerde aradığım mont. Bütün mağazalarınıza baktım. Sonuncusunun burada kaldığını söylediler. Yoksa o bu mu? Yoksa bu mu?
Kız dur, montu yırtacaksın.
Hüseyin giy hemen montu giy.
Giyiyorum.
Beyefendi, bakın ne olur biz size aldığınızı iki katını verelim. Ne olur verin o montu bana.
Oh sıcacık. Niye veriyormuşum? O kadar para saymışım. Obama'ya da söyle, sonuncusunu Hüseyin aldı de.
Montumuzu alacaklar bir de. Çakallara bak Hüseyin.
Ya tabii kızım. Yer miyim ben bunları? Yalnız bunun için de termalmiş ha. Çok sıcak tutuyor. Denemelisin.
Patron, vallahi yeter ama ya. Astrolist'ten önce çıkan 3. sınıf gazino şarkıcıları gibi dolaşıyorum ortalıklarda.
Vallahi bu sefer yedi. Ama geçen seferkinin vurduğu yer hala acıyor.
Patron, geçen kadın beni atletle boğmaya kalktı.
Patron, elimizdeki stoğu bitireceğiz diye atlete mont, kota don diyoruz. Yakındır polislik olmamız.
Karışmayın işime, herkes yerine. Bu sene iş don moda diye 60 bin tane don diktirdik. Takım olsun diye de 30 bin tane atlet. Ben mi giyeceğim o kadar atleti donu? Yeni sezon girmeden bitecek bunlar. Haydi bakayım herkes yerine, haydi. Haydi herkes. Aa.
Arkadaşlar iyi günler. Bu geçen gün sizden aldığım mont biraz su geçiriyor. Acaba bir bakabilir misiniz? Bir sorun mu var?
Aa Özgün. Özgün'e de mi sattık patron montu?
Aynen. Ama en son giderken ünlü arkadaşlarıma da tavsiye edeceğim demiştiniz.
Vallahi ben bütün arkadaşlara tavsiye ettim. Montu gören deli dedi bana. Ama bence onlar monttan anlamıyor. Fakat ben bu montun içinde bayağı üşüyorum arkadaşlar. Bir bakın da bir sorun varsa.
Bence bir sorun yok. Ama siz bunun içinde hiç şarkı söylediniz mi Özgün Bey?
Yo, yo.
Ama olmaz ki. Sizin şarkı söylemeniz lazım ki ısının. Değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii canım.
Ya tabii yani.
Tabii yani.
Öyle gerekiyor.
Patron haklı. Yani.
Hani sizin şarkılarınız insanın içini ısıtıyor ya. Bu mont da akıllı kumaştan olduğu için şarkı söylenmesini bekliyor.
O zaman bir iki şarkı söyleyelim de birazcık ısınalım o zaman, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam.
Evet.
Her şey sensin, senden ibaret. Aşk değil bu sanki ibadet. Dağlar taşlar şahidim olsun. Sen iste yeter ki ömrüm al senin olsun. An meselesi oldu kalp durdu duracak. Yaptığın devamı söylesin biri. Sevsen aşkın içinde seviye atlasak. Sonra dibini görene kadar rahat durmasak. Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Her şey sensin, senden ibaret. Aşk değil bu sanki ibadet. Dağlar taşlar şahidim olsun. Sen iste yeter ki ömrüm al senin olsun. An meselesi oldu kalp durdu duracak. Yaptığın devamı söylesin biri. Sevsen aşkın içinde seviye atlasak. Sonra dibini görene kadar rahat durmasak.
Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Bir evim olsun senle bir sıcak yatak. Kabul derim her şeye gel ne istersen olsun. Aşkı evlilik gibi bir sonuca bağlasak. Heveslik değil kalpte bir ömürlük olsun. Nasıl atıyor kalbim seninle dinle. Dayanamaz, yanar gece ateşinle. Mucizenle yenilendim ellerinde. Kaderimi gördüm sanki gözlerinde. Ama yeni her şey gibi. Bu da anlık heves mi yoksa kaderimiz mi? Zaman söyler mi gerçeğimizi? Gizli saklı buluşmalar, ama şimdi saklamalıyız. Soran olursa neyse ne ya gören olursa sadece arkadaşız. Kalplerimiz patlayacak ama şimdi susmalıyız. Sorana biz yalanlarız, gören olursa sadece arkadaşız. Nasıl atıyor kalbim Seninle dinle, dayanamaz yanar gece ateşinle, mucizenle yenilendim ellerinle. Kaderimi gördüm sanki gözlerinde, ama yeni her şey gibi. Bu da anlık heves mi yoksa kaderimiz mi? Zaman söyler mi gerçeğimizi? Gizli saklı buluşmalar, ama şimdi saklamalıyız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız. Kalplerimiz patlayacak ama şimdi susmalıyız. Sorana biz yalanlarız, gören olursa sadece arkadaşız. Gizli saklı buluşmalar, ama şimdi saklamalıyız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız. Kalplerimiz patlayacak ama şimdi susmalıyız. Sorana biz yalanlarız, gören olursa sadece arkadaşız. Gizli saklı buluşmalar, ama şimdi saklamalıyız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız. Kalplerimiz patlayacak ama şimdi susmalıyız. Sorana biz yalanlarız, gören olursa sadece arkadaşız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız.
Ne kadar abartıyorlar bu metrobüs olayını ya. Al işte bomboş metrobüs. Hayır ne olabilir ki? Oturuyorum işte. Koş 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 otur.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
This is metrobüs.